Sismik Gerdek. Hayrettin Taylan. Beni manada yaşatan aşk mağaramda kayboluyor suskunluk. Beni makamda yücelten hayretinde okunuyor kusursuzluk. Beni özde durulayan ismet aynasında görünür sevi okunurluk. Beni bene yamalayan kısmet vatanında göverir Hira aya yolculuk. Beni söze tohum yapan gerçeğin elifinde başlar aşka seyirlik. Beni ayakta tutan dert çuvalımdan dökülüyor sensizlik. Rayında gözyaşı düğünü yapan gidiş treniydi gönlüm. Masallardan sıkılmış öksüz bir çocuk gibi bekledim gülmeni. Mahsur kalmış yarınların sonrasızlık istasyonunda emekledim gelmene. Telmihlerin hemzeminde geçerken çarpıştık nemli gözlerine. Bu yüzdendir bağrımda akan Fırat, kan revan. Bu yüzdendir çağrımda nur saçan Kevser, aşk karası. Umudun çökeltisinde kendinle buluşmuş dil mecramın dibindeyim. Seyrelen ketlerimle artan çatışmalarımın sismik gerdeğindeyim. Rahmi alınmış kavuşmaların zevk ağzındaki durulanışın suyundayım. Perdesi çalınmış fermanın ortasında özümün sığınağındayım. Nefsi parelenmiş dermanın kıyısında gönlümün rüyasındayım. Nefesin dehlizlerinde sonları çeken harfin sonundayım. Yalnızca sen aralarında kendimden sonradayım. Yalnızca ben ötesinde benden sonradayım. Yandığım imgelerden kurtardı hal ve hak dilin. Kandığım mana gelinin eteğinden kurtardı özden dokunuşun. Sandığım doğruların yanlışlık atlasından çıkardı öznün beyazı. Vardığım varların azlığından vara götürdü varlığının nuru.